Hepinize tekrar selamlar arkadaşlar. Bugün benim gibi derttaş olanlara muhteşem bir cihazla geldim. Neden derttaş diyorum? Muhtemelen bu videoyu izliyorsanız sizin de Ethernet kartınız yanmış demektir. Siz de benim gibi bu dertten müzdaripseniz doğru videodasınız. Daha önce internet çözümleriyle ilgili birkaç zaten size video paylaşmıştım. Özellikle U S B Wi-Fi kartı gerçekten hayati bir öneme sahip. Onu tekrardan anlamış oldum. Çünkü Ethernet kartım sizlere ömür maalesef arkadaşlar. Kasamı birkaç videoda göstermiştim. Masaüstü bilgisayar kullanıyorum. Samsung'un doksan yetmiş Evo Plus S S D'sini aldım. Onun da videosu yakında kanala gelecek. Hız değerlerine vesaire bakacağız ama bu S S D'yi kurarken maalesef bilgisayarda Ethernet kartım bir şekilde yandı. Muhtemelen siz de benim gibi Ethernet kartınızla ilgili pek çok çözüm aradınız, uğraştınız ama yapamadınız. Ben de aynı durum söz konusu, farklı internetlerde, farklı evlerde de kasamı götürüp denedim ama hiçbir şekilde internete bağlanamadım. Ethernetiniz yokken kartlarda da bırakacağım. U S B Wi-Fi gerçekten işinizi çok görüyor. Ethernet kablonuz gittiği anda mecbur U S B Wi-Fi'ye dönmek zorunda kalıyormuşsunuz. Onu ben de tecrübe etmiş oldum. Ardından muhtemelen sizin de araştırdınız. Ben de yüksek hızlı internet kullandığım için en verimli şekilde nasıl bilgisayarıma bunu aktarabilirim sorusu kafamdaydı. Araştırmalarım sonucu U S B'den Ethernet'e dönüştürücüleri gördüm. Ancak burada birkaç test sonrası bunların çok düşük hızlarda kaldığını gördüm. Evde bin megabit internet kullanıyorum. Bunu en iyi şekilde, kayıpsız bir şekilde bilgisayara tabii ki aktarmak istiyorum. Sırf bunun için Cat sekiz kablo bile aldım. O yüzden bu bin megabit internete en iyi şekilde, en verimli şekilde nasıl aktarırım diye tekrar araştırmalara girdiğimde T P-Link'in bu Gigabit Ethernet kartını gördüm. Pek çok kişi memnundu ve bin megabit internet kullanan arkadaşlar aynı şekilde hızları alabildiklerini söylüyorlardı. Ben de hemen sipariş ettim ve deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anakartınızın P C I girişine bağlıyorsunuz bu Ethernet kartını. Ethernet girişimiz burada görmüş olduğunuz gibi ve üzerinde de çipler var görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde. Bu bir tak çalıştır Ethernet kartı. O yüzden çok avantajınız var. Ben de aynı şekilde bunu anakartıma P C I girişine taktıktan sonra direkt tak çalıştır olarak Ethernet kartımı kullanmaya başlayabildim. Ethernet kartımı taktıktan sonra da hız değerlerimi görmüş olduğunuz gibi kesintisiz şekilde bin megabit'e yakın şekilde almış oldum. İnternette pek çok Ethernet kartı var. Ancak ben hiçbir şekilde işbirliği olmadan bu T P-Link'in gigabit bin megabit'e varan hızları olan Ethernet kartını tavsiye ederim. Özellikle benim gibi Ethernet kartınız yandıysa dediğim gibi çözümünüz burada arkadaşlar. En verimli şekilde internet almak istiyorsanız kayıpsız şekilde, pingsiz şekilde bu gigabit internet kartı tam sizlik diyebilirim. Üzerinde üç yıl ithalatçı garantisi olduğu da yazıyor. üç yıl garantisi de iyi bir süre gerçekten arkadaşlar. Burada tamamen gördüklerimi aktarıyorum ve tecrübelerimi aktarıyorum sizlere. Dediğim gibi bir işbirliği içerisinde değiliz T P-Link'le. Aldığım ürünü, ücretli aldığım ürünü şu anda sizlere aktarıyorum. U S B'den Ethernet'e dönüştürücüleri pek tavsiye etmiyorum. Birkaç tane denedim ve bizzat şahit oldum. Yani yüz megabit hızı anca alabildim. Yani kullandığım Ethernet dönüştürücüsüyle de alakalı olabilir. Ancak U S B LAN Ethernet'e dönüştürücüleri pek tavsiye etmiyorum. Burada çözümünüz dediğim gibi Gigabit. T P-Link'in bu modelini de öneriyorum gerçekten. Eğer sizin de bu Ethernet kartı ile ilgili sorularınız varsa ve ayrıca internetle ilgili, bilgisayarla ilgili yaşadığınız sorunlar varsa onları da yorumlarda belirtirseniz sizlere yardımcı olabilirim. Ayrıca yeni bir arka plan yaptım. Yeni bir çekim açısıyla sizlerleyim. Bununla ilgili de yorumlarınızı merak ediyorum. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi de unutmayın. Ayrıca videomu faydalı bulduysanız burada da abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız ve desteğiniz çok önemli. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.